Talha, kim yaptı bunu?
Dedem.
Nasıl yaptı?
Tekerlekli yaptı bunlar da. Şunlar da
Tekerler dönüyor mu bunun? Kaç kişilik bu?
iki kişi.
Aferin. Tamam. Hadi şimdi deneyin de görelim bakalım. <laughs> Görüyorsunuz. <laughs> Talha nasıl? Eğlenceli mi? Sağlam mı bu? Kaç kere kaydınız?
Yok.
Hazır mısınız? Haydi bakalım başla. Gözden kayboldular. Oo, kaydırdınız ya. Geliyorlar. Geliyorlar. Onlar geliyor. Yahya ile Dilek geliyor. Oo. Ne kadar tahtadan olsa da görüyorsunuz gayet sağlam. 12 yaşında birisi ve 10 yaşında birisi rahatlıkla binebiliyor. Biraz zahmetli olsa da eğlenceli. Bu yayla yerinde tabii ki koyunların ağaçların arasında en güzelini yapıyorlar. Yahya ve Dilek. Bu sefer dördü kayıyor. Talha, Yahya ve Dilek. Oo, çok hızlı gidiyorlar. Biraz da korkuyorlar.
Oğlum tehlikeliydi ya. Bu sefer.
Ya güzel oldu mu? Yok. Güzel yaptık ama.
İşte yeni tasarı araçlar. Bu yayla yerinde <clears throat> bu tür araçlara rastlamak mümkün. Bu daha modern. Arkada görüyorsunuz puset. Emniyet kemerli. Ön tarafta yine sırt dayama bölgesi. Bakalım bu nasıl gidiyor? Bunu da görelim. Hazır mısınız? Başlayın. <laughs> Gözden kayboldular. Toz dumana katarak gidiyorlar, görüyorsunuz. Yani buradaki çocuklar gerçekten çok şanslı. Çünkü kendi kendilerine bu şekilde oyun üreterek kendilerine oyun bulma çabasında üretkenliklerini görebiliyorsunuz. Yani buralarda teknolojik oyuncaklar yok olsa da getirmiyoruz biz. Çünkü bir şekilde kendi çabalarıyla bir şeyler yapabilsinler diye. Onlar da buradaki ağaçlardan faydalanarak kendilerine çeşitli oyuncaklar yapıyorlar ve çok eğleniyorlar. Onları şimdi tebrik ediyorum. Küçüklüğümüzde biz tornet diye bahsederdik. Öyle isimlendirirdik. Bizimki tabii biraz daha hazır yapıydı. Demirden bilyalı şeklinde tekerlerimiz vardı. Tahtadan tabii böyle şeyler yapardık bizim küçüklüğümüzde. Ama bu dönemlerde böyle şeyleri görmek de tabii ki hoşumuza gidiyor. Çünkü artık tüm çocuklar ellerinde telefon ve tabletten kendilerini alamıyorlar. Biz buraya çocukları getirmemizin en büyük sebeplerinden bir tanesi de bu. Burada teknolojiden uzak, telefondan, tabletten, bilgisayardan uzak bir şekilde yaşam sürüyorlar. En azından domates nasıl yetiştiriliyor, patlıcan nasıl yetiştiriliyor, bunları da öğreniyorlar. O yönüyle burası kendilerine çok çok fayda sağlıyor. Herkese tavsiye ederim böyle bir bahçeli yeri. Bu da Talha'nın işte traktör diyelim ya da kamyon diyelim, başı dönüyor. Talha, hani başını dönder bakalım nasıl dönüyor? Tekerleri nasıl dönüyor? Oo, istediğin yöne dönüyor. Tekerler dönüyor mu?
Bu tekerler dönmüyor.
Üstüne ne koyup sürüyorsun? Bunu da mı deden yaptı sana? Kim yaptı bunu?
Bak.
Tamam bakalım. Şimdi abingil geliyor sürerek. Onları izleyeceğiz.
Tamam.